Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktuel başlıyor. Londra Aktüel'den hepinize merhaba. Toplumumuzun gündemini ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Bu hafta programımızda merak edilen konularda uzman konuklarla yaptığımız özel röportajlar, Covid-19'un hayatımızdaki etkileri, değişen yasalar ve İngiltere gündeminde öne çıkan haber başlıklarını bulabileceksiniz. Ayrıca londraaktuel.com sayfamızdan da tüm gelişmeleri, son dakika haberleri ve güncel konuları takip edebilirsiniz. Geçtiğimiz haftaya damga vuran gelişmeler şöyle. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, karantina istisnası tanınan tüm seyahat koridorlarının geçici olarak kapatıldığını açıkladı. Johnson, 18 Ocak Pazartesi'den itibaren yurt dışından gelen tüm ziyaretçilerden İngiltere'ye girmeleri için 72 saat içinde negatif bir koronavirüs testi talep edileceğini ve ülkeye girdikten sonra evlerinde 10 gün boyunca bireysel karantinaya gireceklerini söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, İngiltere'nin Eylül ayına kadar her yetişkini aşılama hedefine ulaşma yolunda ilerlediğini söyledi. Dominic Raab, planın Şubat ortasına kadar 15 milyon ve ilkbaharda 17 milyon aşı daha yapmak olduğunu belirtti. Yeni tip koronavirüs Covid-19 verilerinin derlendiği Worldometers internet sitesine göre dünya genelinde 2 milyon 17 bin 913 kişi hayatını kaybetti. Vaka sayısı 94 milyon 315 bin 331'e çıkarken virüs saptanan 67 milyon 346 bin 640 kişi sağlığına kavuştu. İngiltere'de ise toplam vaka sayısı 3 milyon 316 bin 19 olurken hayatını kaybedenlerin sayısı ise 87 bin 295'e çıktı. İngiltere'de on binlerce küçük işletme ilk ulusal karantinada yaşadıkları kayıpları karşılayan sigorta ödemelerine hak kazandı. BBC'nin haberine göre İngiltere Üst Mahkemesi Supreme Court geçtiğimiz Mart ayındaki ilk karantina nedeniyle küçük firmalara iş kesintisi sigortası poliçelerinden ödeme yapılmasına karar verdi. Birleşik Krallık Ekonomik İstatistikleri Mükemmeliyet Merkezi'nin yaptığı araştırmaya göre yurt dışında doğan 1,3 milyon kadar insan koronavirüs salgınının ekonomik sonuçları nedeniyle bir yıldan daha uzun bir süre içinde İngiltere'yi terk etti. Bu gelişme İngiltere'de 2. Dünya Savaşı'ndan beri görülen en büyük nüfus düşüşüne neden oldu. Londra'nın St. John's Wood bölgesinde görev yapan polis memuru Türk Ceyhun Uzun, polislik mesleğini başarıyla yürüttüğü ve hayır kurumlarına yardım ettiği için İmparatorluk Madalyası'yla ödüllendirildi. Londra'da yaşayan iş insanı Expo Food Limited'ın CEO'su Raşit Çopuroğlu koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ailesine ve yakınlarına Londra Aktuel ekibi olarak başsağlığı diliyoruz.
Tüm bu haberlerin detaylarını ve gündemde olan diğer gelişmeleri londraaktuel.com web sayfamızdan takip edebilirsiniz. Ayrıca telefonunuza Londra Aktuel'in uygulamasını da indirebilirsiniz. Londra Aktuel şimdi başlıyor.